Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu bir önceki videomuzda çamaşır makinemizin içerisine kapalıyken su dolması mevzusundan bahsetmiştik ya sorununda. Orada demiştim deterjan kutusunun nasıl çalıştığını anlatacağım. Göstereceğiz. Yani iki tane ventilimiz var. Ana yıkama gözüne, ön yıkama gözüne su gelirken yumuşatıcı gözüne nasıl üçüncü bir su geliyor? Ventillerimiz neydi? Elektronik musluktu. Ya da elektrikle çalışan musluk diyelim. Valf de diyebilirsiniz. 220 volt geldiği zaman bu musluklar açılıyor. Açık pozisyona geliyor. Voltaj kesildiği an kapalı pozisyona geliyor. Ve bu elektriği nereden alıyor? Anakarttan. Şunu da çıkaralım göstermek için. Şimdi şurası ana yıkama gözü, burası yumuşatıcı, burası ön yıkama gözü. Genelde standart bu şekildedir. Dolayısıyla bizim bu fıskiye tarafımız ana yıkama, ön yıkama, yumuşatıcı. Ventil sayımız kaç? 2. 1, 2. Şimdi bir tanesine elektrik vereceğim ben. Hangisine bağladık? Ana yıkamaya. Şöyle gösterelim. Ana yıkamadan su geliyor. Şimdi ana yıkamadan çıkarıp elektriği keserek ön yıkamadaki ventile elektrik yolluyoruz. Diyoruz ki programdan ön yıkamayı seçtik. Hadi çalış. Bu da tamam, değil mi? Soru işareti yok. Şöyle net gösterelim. Tamam. Şimdi makinemiz yumuşatıcı alacak. Nasıl alacak? İki ventil var. Çift musluk açıldığında iki hortum geliyor ya buradan. Şöyle. Su içeride çarpışıyor. İki hortumdan gelen su çarpışıyor ve yumuşatıcı gözünden su akıyor. Sistem bu. Mühendis böyle yapmış. Ellerine sağlık. Mantıklı düşünmüş. Zaten deterjan kutusunun yumuşatıcı kısmı da mesela Pisagor'un adalet kupası mantığıyla yapılmış. Hemen onu da gösterelim. Bakın. Şu an ikisinde de elektrik var. Gördünüz mü? Orta gözden su geliyor. Bakın şöyle daha net gösterelim. Şimdi ikisine birden vereceğim.
Zaten oradan akan o az miktar su buradaki maksimum seviyesinin aşmasını sağlayacak ve yumuşatıcınız suyla karıştıktan sonra makinenin içerisine akacak. Easy mi? Bazıları gıcık oluyor easy dememe. Easy abi, yani easy gerçekten. Bir de şey var. Bu kadar güzel bilgiler falan veriyoruz. Videolarımız da izleniyor. Ancak insanlar abone olmuyor. Abone olun arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bu kanal bunu hak ediyor. Verdiğim bilgiler bunu hak ediyor. Neyi desteklerseniz o desteklediğiniz önünüze çıkar. Şimdi hani abuk subuk tipler çıkıyor ya. İşte bunlar nereden çıktı, nereden türedi? Desteklendiği için arkadaşlar bu kadar basit yani. Videoma son veriyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.